Çözümü dikkatli izle, bu tarz hareket problemlerini kaçırma. A ve B kentlerinden birbirine doğru aynı anda harekete başlayan iki tane araç bir süre sonra karşılaşıyor. A kentinden harekete başlayan araç karşılaşmadan 4 saat sonra B kentine, B kentinden harekete başlayan araç ise karşılaşmadan 9 saat sonra A kentine ulaşıyor. Buna göre araçlar harekete başladıktan kaç saat sonra karşılaşmışlardır? Arkadaşlar biz şimdi biliyoruz ki bizim en genel hareket problemi formülümüz x eşittir v çarpı t. Şimdi burada bir yolumuz var. Oradaki yolu şöyle şuraya çizelim. Şimdi burası A kenti, burası B kenti. Buradan harekete çıkan araç VA hızıyla çıksın. Buradan harekete çıkan araç da VB hızıyla çıksın. Ve bunlar şurada karşılaşsınlar. Şimdi bu araç buraya kadar x kadar yol alırken bu araç da buraya kadar y kadar yol alsın. Şimdi bunlar bir süre sonra karşılaşıyor diyorlar ya. Arkadaşlar buradaki bunların karşılaşmalarına kadar geçen süre birbirine eşittir. O halde süreler eşitse bunların yollarının hızlarına oranı da birbirine eşit olmalı. Buradaki VA aracının yolu x kadar. Buradaki aldığı hız VA, x kadar yolu VA ile aldı. Diğer araç da buradan y kadar yol aldı. O da bu yolu VB ile aldı. Peki ben burada içler dışlar yaparsam o zaman x çarpı VB eşittir y çarpı VA olmuş olur. Şimdi bu kenarda kalsın. Daha sonrasında diyor ki arkadaşlar A kentinde şu karşılaşan araç burada bunlar beraber karşılaştılar. Karşılaştıktan sonra buradaki VA aracı bu yolu 4 saatte alıyormuş. Daha sonrasında buradaki VB aracı da bu yolu 9 saatte alıyormuş. Şimdi bakın. O zaman buradaki VA aracı Y kadarlık yolu VA hızıyla 9 saatte alıyorsa diğeri de X kadarlık yolu VB hızıyla çarpı 4 saatte alıyorsa ben gidip burada X gördüğüm yere VB çarpı 4, burada Y gördüğüm yere buraya da VA çarpı 9 yazarsam sol tarafta 4 tane VB'nin karesi, sağ tarafta da 9 tane VA'nın karesi gelmiş olur. O halde bunların ikisinin de karekökünü alacak olursak buradan 2 tane VB 3 tane VA'ya eşit gelecektir. Bu şu demek. O zaman ben buradaki VB'ye 3 derim. Buradaki VA'ya da 2 derim. Arkadaşlar VB 3 ise yani bu buradan 3 ise şuraya 3 yazalım. O zaman buradan bizim x dediğimiz yol 12 gelir. O zaman x dediğimiz yol 12 ise VA 2 idi. O zaman 12'lik yolu bu 2 saatte alırsa, pardon 2 kilometre hızla alırsa o zaman bunlar 6 saat sonra karşılaşmış olacaklardır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.